Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Usta. Bugün arkadaşlar Ahmet Salman Usta ile birlikteyiz. Şu anda kendisini balkonun altına sıkıştırmaya uğraşıyoruz. Bakalım becerebilirsek. Ahmet Usta, şu tarafta bir santim fazla kalmış, al orayı. Yarım santim miydi? Fazla mı söyledim? Evet. Bina çevresi nasıl düzenlenir? Ee, bahçesi, peyzaj işleri nasıl yapılır? Şu anda Ahmet Salman Usta'dan onu izliyoruz arkadaşlar. Yine bir inşaatın e, izlediğiniz gibi birazdan buralarda temizlenecek o tarafa doğru. Şurada bakın bir fazlalık var. Şöyle sanırım orası da kesilir. Burasını da Ahmet Salman ustamız bu tarafa doğru kesiyor ama şu anda önü tıkalı. Az sonra sıkışacak oraya.
Allah iş kayısı versin kardeşim.
Amin amin. Her şey yolunda, sıkıntı yok. Beko ile tesviye nasıl yapılır? İzleyelim, öğrenelim Ahmet Usta'dan. Arada bir duvara vur da aksiyon olsun ya. Hiç aksiyon yok.
Valla kim yapacak?
He?
Kim yapacak diyor.
Usta burada, usta yapar.
Usta vurmak lazım duvara bir.
<laughs> Senin ismin neydi?
Sağ ol.
Mustafa Aşkın. Tamam. Evet arkadaşlar, Aşkınlar İnşaat'tan. Maşallahınız var, hiç satacak daire kalmadı yani. Helal olsun.
Fena olmadı ya. Temeldeyken bitti.
Hepsi. Vallahi maşallah. Allah daha iyiler nasip etsin inşallah.
Amin abi.
Hayırlı müşteriler versin cümlemize.
Cümle, cümlemize.
Amin. Ahmet Salman, sen ne zaman başlıyorsun? Sen ne zaman başlıyorsun?
Nereye?
İnşaata.
Biz hallettik o işi ya.
Hallettin mi?
Belamızı aldık biz kardeş bu işi.
Bence bir daha niyetleniyordur sen şimdi.
Allah <laughs> isteyenlere versin.
Amin amin herkese. J C B üç C X iki bin yedi model Ahmet Usta'nın makinesi.
Ahmet abi.
He?
Biliyorum ben bu işi.
Ahmet abi bilmez mi ya? Yaşlı kurdu. Usta muhabbet edebiliriz bu arada.
Ha?
Muhabbet edebiliriz bu arada. Neyse lafa tutmayın. <laughs> Arıza çıkarırız.
Duvarlar ne yatarız.
Heyecan var mı?
Ama ben senin videoları var, bulamıyorum bazen.
Video izliyor musun videolarımı?
Bazen bir denk getiriyorum karıştırırken karıştırırken.
Zaten dek getirirsen izliyorum, ben de dek getirirsem çekiyorum. Hiç haber etmiyorsun ki.
He?
İnsan çağırır, gel iki muhabbet edelim, çayın kahven al da geldir.
Nerede senin videoları bulamıyorum ben.
Sen beni çağırsan yanına çekime bulursun. Gösteririm ben sana, hepsini öğretirim. Ahmet Usta ile çalışmaları izlerken arkadaşlar hem de muhabbet ediyoruz bu arada. İzliyorsunuz. Beko'yla da güzelce oradaki çıkmanın altına doğru tesviyesini de yapıyor ustamız. İnşaat çevresinde çalışmak incelik ister arkadaşlar, hassasiyet ister. Ee, binaya vurmadan, duvarlara vurmadan e, gereken düzenlemeyi en iyi şekilde yapmak e, gerçekten biraz tecrübe isteyebilir zaman zaman. Ama bu demek değil ki e, yeni öğrenen arkadaşlar da yapamaz demek değil. Kesinlikle yaparsınız, cesur olun. E, zaman içerisinde hepimiz yapa yapa öğrendik. Sizler de öğreneceksiniz. Ahmet Salman Usta'dan bina çevresinde tesviye nasıl yapılır, nasıl düzenleme yapılır izliyorsunuz şu anda. Videonun süresi çok uzun olmaya başladı. Biraz izledik, biraz konuştuk, biraz anlattık. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz daha göstereyim. Bakın Ahmet Salman Usta oradaki toprağı karşıdan alıyor. Yavaş yavaş geliyor dikkatli bir şekilde. Şuraya dibe doğru çıkıntının altı sıkıntılı yer olmasına rağmen bakın çap bir şekilde döküyor. Tam dibe yaklaştırıyor. Az sonra da biraz ön kovayla biraz arka bekoyla en güzel şekilde e, tesviyesini de yapacaktır. E, biz şimdilik bunu anlatımıyla yetinelim. E, yeni videolarda, yeni görüntülerde e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben Kerem Usta. Allah'a emanet olun.